El-Cezeri'nin otomatik makineleri Antik Yunan ve Çinli mühendislerden etkilendi mi? Doğu İslam dünyasının Orta Çağ'daki dahi mühendisi Bediüzzaman Ebu'l-İzz El-Cezeri, 1136 ila 1206, bugün robotik, otomasyon ve mekanik mühendisliğin öncülerinden biri olarak kabul edilir. Onun 1206 yılında tamamladığı eseri, Kitabül Hiyel, Mekanik Cihazlar Kitabı, yalnızca İslam dünyasında değil, bilim tarihinin tamamında çığır açıcı kabul edilir. Ancak bu noktada kritik bir soru ortaya çıkar: El-Cezeri'nin geliştirdiği mekanik cihazlar, Antik Yunan'daki Heron, M10 ila 70 civarı ve Çinli Zheng Heng, MS 78 ila 139 gibi daha eski mucitlerden etkilenmiş olabilir mi? Bu soruyu tarihsel, teknik ve kültürel bağlamlarda detaylıca inceleyelim. 1. El-Cezeri kimdir ve ne yaptı? El-Cezeri, Anadolu'nun Cizre bölgesinde yaşamış bir mühendis, mucit ve bilim insanıdır. En önemli eseri, Artuklu Sarayı'nda çalışırken kaleme aldığı, Kitab fi Marifetil Hiyelil Hendesiye, yani, mekanik hareketlerden mühendislikte faydalanmayı anlatan kitaptır. Bu kitapta, su saatleri, otomatik çalgıcılar, sıvı düzeyiyle çalışan robotlar, su akışıyla hareket eden hizmetçi figürleri, şifreli kilitler ve su pompaları gibi yüzün üzerinde mekanik icat anlatılır. El-Cezeri'nin makineleri sadece işlevsel değil, aynı zamanda estetik, zarif ve sembolik olarak da dikkat çekicidir. Peki bu bilgi ve hayal gücü tamamen özgün müdür, yoksa kadim bilgelik havuzundan mı beslenmiştir? İkinci Antik Yunan'da Heron'un mekanik mirası. Heron, ya da Hero of Alexandria, Mısır'da yaşamış bir Yunan mühendisiydi. En tanınmış eseri, Pneumatika ve Automata adlı çalışmalardır. Bu metinlerde, buharla çalışan ilk motor, Aeolipile, otomatik açılan kapılar, tiyatrolar için sahne makineleri, kendiliğinden çalışan figürler, su saati sistemleri gibi çok sayıda otomasyon sistemi anlatılır. Bu sistemlerin çoğu hava, su ve ağırlık ile çalışır. Heron'un bu eserleri yüzyıllar boyunca kaybolmuş olsa da, İslam Altın Çağı'nda Arapçaya çevrilmiş ve Bağdat'taki Beytül Hikme çevresinde dolaşmıştır. Bu çeviriler muhtemelen 9. yüzyılda Haneyn bin İshak ve öğrencileri tarafından yapılmıştır. Dolayısıyla El-Cezeri'nin 12. yüzyılda bu bilgiye erişmiş olması kuvvetle muhtemeldir. 3. Çin'de Zheng Heng ve mekanik gelişim. Zheng Heng, Çinli astronom, mühendis, şair ve mucittir. En bilinen icadı deprem ölçerdir. Bu cihaz, merkezi bir silindirin dışına yerleştirilmiş ejderha kafalarının ağızlarından düşen toplarla, deprem yönünü tespit edebiliyordu. Ayrıca, su gücüyle çalışan gök küreleri, hidrolik saatler, astronomik ölçüm cihazları tasarlamıştı. Zheng Heng'in ve onu izleyen Çinli mühendislerin makineleri hidrolik prensiplerle çalışıyordu ve dekoratif işlevsel bir amaca hizmet ediyordu.
Bu yönleriyle Cezeri'nin robotlarına benzemektedir. Ancak Çin icatlarının İslam dünyasına doğrudan etkisi daha az nettir. Çünkü Çin ile Abbasi dönemi arasında bir kültürel alışveriş vardıysa da, teknik metinlerin tercümesi, Yunan metinleri kadar yaygın değildi. Yine de İpek Yolu üzerinden genel teknik fikirlerin, özellikle astronomi ve mekanik saatler, yayıldığı kesindir. Dördüncü bilgi transferi ve El-Cezeri'nin ilham kaynakları. İslam dünyası, Yunan ve Hint metinlerini çevirme konusunda 8 ila 10. Yüzyıllar arasında büyük bir hareketlilik yaşadı. Özellikle Heron'un eserleri, Bağdat'ta Arapçaya çevrildi. Kaynak, Donald R. Hill, Arabic Water Clocks. Philoponos ve Vitruvius'un yazıları, İslam mekanikçileri tarafından benimsendi. Hintli Bhaskara'nın matematik ve mühendislik eserleri tercüme edildi. Çin kaynaklarından ise daha çok astronomik cihaz ve su saati sistemleri aktarıldı. Bu ortamda yetişen El-Cezeri'nin eserlerinde hem Yunan otomasyon prensipleri hem de kendi özgün zekası bir araya gelir. Örneğin, Heron'un havayla çalışan cihazları, Cezeri'nin suyla çalışan figürlerinde yeniden biçimlenmiştir. Vitruvius'un mekanik prensipleri, Cezeri'nin şifreli kilitlerinde görülür. Çin'in ejderha sembolleri, Cezeri'nin hayvan figürlü makinelerinde benzerlik gösterir, fakat bu olasılıkla doğrudan değil, estetik düzeydedir. 5. El-Cezeri'nin özgünlüğü ve katkısı. Cezeri, önceki kaynaklardan beslenmiş olabilir, ama bu onu bir derleyici değil, yaratıcı bir mucit yapar. Çünkü o, daha önce tasarlanan fikirleri, işlevsellik, sanat, mühendislik, simya ve sembolizm ile birleştirerek çok daha gelişmiş, neredeyse proto-robotik sistemler üretmiştir. Örneğin, otomatik olarak servis yapan hizmetçi figürü, 4 zamanlı pistonlu su pompası, karmaşık zamanlama sistemleriyle çalışan saatler, döneminin ötesinde ve özgün buluşlardır. Onun makinelerinde zeka, görsellik ve felsefi sembolizm bir aradadır. Sonuç: El-Cezeri'nin makineleri, açıkça hem Antik Yunan'daki Heron'un mühendislik mirasından hem de dolaylı olarak Çinli Mucit Zheng Heng gibi figürlerin geliştirdiği cihazlardan ilham almıştır. Ancak Cezeri'nin başarısı sadece bu mirası devam ettirmesi değil, onu işlevsellik, estetik ve sembolizmle yeniden inşa etmesindedir. Böylece o, geçmişin bilgilerini alıp modern anlamda mühendislik seviyesine çıkaran ilk büyük adımlardan birini atmıştır. Bu yönüyle hem Doğu'nun hem Batı'nın bilim tarihine damgasını vurmuştur.